Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte MacBook 3 parmakla sürükleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. İzleme dörtgeni seçeneğini göreceksiniz. Buna basıyorsunuz. Sürüklemek için izleme dörtgeni kullan özelliğini ve işte burada sürükleme seçeneğini aktif hale getirin. Açılan menüden 3 parmakla sürükleme stilini seçiyorsunuz ve tamam butonuna tıklayabilir ve 3 parmağınızla herhangi bir sürüklemeyi MacBook cihazınızdan kolaylıkla sağlayabilirsiniz. Önemli olan bahsettiğimiz bu aşamaları takip etmektir. Dediğimiz gibi 3 parmakla sürükleme aslında sizin sadece 2 parmak değil 3 parmağınızı da kullanarak sürükleme yapmanıza olanak sağlamaktadır. Yapacağınız şey sadece bunu aktif hale getirmektir ve bunun için ise ekrana bahsettiğimiz ayarları takip etmeniz gerekiyor. Bu sayede 3 parmakla sürüklemeyi MacBook cihazınızda etkin hale getirebilir ve ona göre bir kullanım yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.